Tek hamur iki lezzet. Bunu yapalım.
Hı hı.
Hamurumuz hazır. E, bazlamayı sonra geçeriz.
Hemen.
O zaten evet. Şipşak yapılan bir tarif. Tek hamur iki lezzet dedik. Bu hamurun en büyük özelliği aslında yumuşacık ve pofidik olması, ekmek hamuruna da çok yakın olması. Malum dışarıda yediğiniz o simit poğaçaların e, biraz daha sert ve gevrek oluyor. Neden? Çünkü simit poğaça diyoruz efendim. Hani böyle e, poğaça gibi yumuşacık olmaz. <clears throat> Birebir ölçüdür. Senelerdir yaptığım tariftir. Kalem kağıt hazır mı? Geliyor. Tek hamur iki lezzet. beş yüz mililitre sütümüz var. Yani yarım kilo sütümüz var. Bir paket kuru maya, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, aldığı kadar un, tuz, bir su bardağı sıvı yağ. Üzerine kullanmamız için dört yemek kaşığı pekmez, bir su bardağı su, susam, kaşar peynir rendesi olacak iç harcında.
Ben kaşarımı rendeliyorum.
Heh, tamam. Burada ilk etapta ılık süt, birazcık da bereketli yarım litre süt olduğu için ve şeker. Burada aktivi, e, aktifliği sağlayacak olan şeker ve maya. E, bir çırpıcı, şey çırpıcı değil ya.
Dur canım.
Kaşık.
Kaşık ben anladım.
Hı hı. Aynen.
Aç.
E, şöyle bakın. Koyduk. Bir beş dakika şeker, maya ve sütü bu şekilde bekletirseniz birazcık bir köpürme olacak. O köpürme olurken de e, ne oluyor biliyor musunuz? Tam anlamıyla e, aktivasyon başlıyor. Yani maya diyor ki artık diyor ben kabarabilirim diyor. Hamurları biraz daha yumuşak hale getirebilirim diyor. Yani bu çok önemli. Biz malum canlı yayında olduğumuz için şipşak yapıyoruz. E, hamurumuzu da önden mayaladığımız için biraz daha işimiz kolay. İçerisinde hem sarımızı hem yumurtamızı koyacağız. Şöyle bakayım iki elle kırabiliyor muyum?
Bir şey söyleyeyim mi? Nefis bir hamur biliyor musun? Ben yoğurdum. Vallahi.
Oo, çok iyi. <laughs> İki elle e, bir sağ bir sol. Efendim, bir taşla iki kuş. Koyduk. Şöyle tuzumuzu unla vereceğiz. Bu aşamada yağımı koyuyorum. Zeytinyağı kullandım ben. Sizler isterseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tamamen arzunuza bağlı. Bir elime su tutayım izninizle. Benim fırınım gene tısılıyor.
Boş ver. Şey.
Olur olur, ne yapalım? <laughs> İnsanlık hali.
Hı.
Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Süperim.
Maşallah maşallah maşallah.
Bugün e, çok şükür baş, ağrı, baş ağrılarımdan da uzaklaştım. Doktorun tavsiyelerini yapınca, beslenmeye de dikkat edince demek ki oluyormuş. Yani olmayacak bir şey yok. <clears throat> Serpil, ben bir eldiven alabilir miyim? Birazcık kolum çok uzun.
Dur ben vereyim sana.
İçine şey çok da geri çekemiyorum. Şöyle şöyle çekeyim üstüme eldivenimi.
Sana şey vereyim Nermin. Beyaz vereyim. Ee,
Olur.
medium vereyim. Ötekisi büyük geliyor ya.
Aynen, öbürü bol geliyor. Böyle alayım şöyle güzel bir hamur yoğurayım.
Islak mı elin? Kuru. Bir şey söyleyeyim sana. Çok keyifli bir hamur biliyor musun?
Değil mi?
Bak yemin ederim.
Benim direkt benim tarifim bu.
Heh. Şöyle.
Ben bunu gerçekten yaptığımdan bu yana çok keyif alarak yapıyorum.
Kolun kirlenmesin. Vallahi bak çok harika bir hamur.
Şöyle unu bir miktar alıyorum sıvılarımın içerisine.
Tuzumu da içerisine alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurmaya başlıyoruz. Bol bereketli olsun, yiyenlere şifa olsun inşallah. Kimseyi Rabbim dara koymasın.
Amin.
Mübarek Perşembe efendim. Dualarımızı yaparken bütün Müslüman alemi için, bütün kardeşlerimiz için iyi kötü, iyi kötü efendim, açık ve net söylüyorum. Ee, iyi kötü herkes için dua edelim. Kötülerde e, Rabbim e, onları doğru yola yönlendirmesi adına dua edelim. Kimsenin arkasından konuşmayalım efendim. Kimse için eleştiri yapmayalım. Gün gelir konuştuğumuz, ettiğimiz her şey e, karşımıza çıkar. Bu bir imtihan dünyası efendim. Kınamayacağız.
Evet.
Tabii ki e, Rabbim hidayet versin, güzel yolu göstersin diyeceğiz ama kınamak burada gerçekten size e, yol su olarak geri dönecek bir şey. Kınamayalım ya. Demişler ya, neyi kınadıysam başıma geldi.
Yaşamadan ölmezsin.
Aynen öyle. Herkes dört dörtlük değil, herkes doğruyu bilemez ama Rabbim hepimize doğruları göstersin, doğrularla yaşamayı göstersin. Hepimizin eksikleri var. Her şeyi hiçbirimiz dört dörtlük yapmıyoruz. E, gerek kıyafetimiz olsun, gerek e, dış görünüşümüz olsun ama önemli olan dediğim gibi bir nebze de olsa kendimizi terbiye edebiliyor olmak.
Şimdi.
Serpil, ben başka bir eldiven alacağım. Parmağım oradan kaçtı.
Tamam, sen onu topla. Ben bir tane daha vereyim sana.
Patladı. Hmm. Aslında genelde çıkmazdı parmağım ama nasıl çıktı orada?
Ben de şey yapayım bu arada.
İnce biraz bu beyaz eldivenler, o yüzden sanırım.
Ver sen onu bana. Al.
Aynen.
Ben pekmezle suyu bunda sulandırayım mı Nermin? Ne dersin?
Aha, aynen.
Heh.
Su, pekmezi koyuyoruz zaten. Serpil şunu şöyle parmağına vursana, bu hamur değdi. Heh.
Şey oldu neyse artık dur. Siyahın da böyle bir durumu var.
Çok darmış aynen kol.
Boşver, çok güzel duruyor ama.
Evet. Kol kısmı darmış. Evet, pekmez, su alıyoruz. Çok bereketli bir hamur dediğim gibi. Bakar mısınız? Yani şimdiden doldurdum şeyi. Koca bir kabı doldurdum. Ne yaptık efendim? Ekran başına yeni gelen izleyicilerimiz olabilir. Ee, ilk etapta güzel bir çatlak kurabiye tarifi verdik, kakaolu. Hamuru böyle biraz kek e, modunda yumuşak bu şekilde dolaba kaldırdık ve yarım saat kadar dolapta dinlenmesi için bıraktık. Sonrasında efendim akabinde soslu bir tavuk yaptık soğan sosundan. Soğan suyuyla birlikte baharatlarıyla taşlandırdık. Onu da dolaba kaldırdık. Şimdi yumuşacık bir hamur. Yani her evde yapabileceğiniz ekmek hamuru tarzında simit, poğaça Yapabileceğiniz güzel bir hamur. Bakın oldukça başarılı. Eldivenlerle imtihanım.
Büyük mü geldi şey?
Şöyle. Yo.
Ha.
Hamur yapıştı birazcık.
Şunu alayım.
Şimdi bu hamuru bakın şöyle güzelce toparlıyorum.
Bayağı da bereketli anam, baksana.
Evet. İşte bir hamur iki lezzet diyoruz ya. Hem böyle bir e, on taneye yakın simit poğaça çıkaracağız. Hem de efendim güzel minik bagetler, yani baget ekmekler yapacağız. Çok güzel oluyor o baget ekmekler. Ben çok seviyorum çıtır çıtır. Tabii yasak, ben yemiyorum da. <laughs> Ee, siz yapıp yiyin yani. Çocuklara <laughs> yedirin en azından. O yüzden yapıyorum. Ben ekmeği bir haftadır yemiyorum. Yani yiyorum, şey yiyorum, tam buğday, tahıllı, o tarz ekmekler. <clears throat> Yüksel geç dalganı sen. Yazık, üzüldüm sana diyor. Sabah gördüm vallahi tabağımda peynir, zeytin, domates, yeşilliğim yoktu. Doydum vallahi, ceviz doyuruyor biliyor musun? Cevizin doyurma özelliği var. Ekmek yerine yiyorum. Bir ceviz atıyorum. Bir peynir, domates. Güzel. Sen de yapsana benimle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen oluyor musun? Hani şimdi değil de diyet yaptığın zamanlar.
Hı.
Şu an var ya o kadar tükenmiş hissediyorum ki o yüzden de bıraktım.
Yok ya, diyet olarak düşünmeyeceksin. Sağlıklı beslenme bu. Diyetisyen vermedi bunu. O yüzden kafam daha rahat. Nöroloji doktoru verdi ya. Yani sanki böyle sağlıklı beslenme. Diyetisyen verince böyle bozuluyorum.
Aslında öyle.
Diyorum ki bu kadar az şeyle ben nasıl doyacağım da bilmem ne de.
Dur şurayı alayım, üstüne gelecek.
Ama şimdi sağlık için düzenli beslenme aslında diyetisyen de aynı şeyi söylüyor.
Hmm.
İşte.
Ya bilmiyorum, bir tükendim anladım. Bir ara çok güzel gidiyordum.
Hmm, çok güzel oldu.
Hepsini bıraktım.
Bırakmamak lazım ya. Tükenme bence.
Yani tükenmişlik sendromu yaşıyorum.
Sağlıklı kafa sağ.
<laughs>
<laughs> Doğru, doğru.
Her şeyde bir bahane. Yok be vallahi.
Hep bir bahanelerimiz var.
Vallahi.
Evet, bir o şeyi alalım mı? Biraz sıyıralım. Güzel bir hamur yaptık. Çok güzel oldu.
Geldim tatlışko.
Şöyle. Heh.
Dur ben onu komple alayım istersen.
Aynen şöyle vereyim sana.
Heh.
Sen de öbür hamuru.
Gel. Hoppa bismillah. Ben onu kenara alayım.
Aynen. Şöyle bir tabağa koyalım, kuşlara veririz. Güzel oldu.
Tamam.
Çok başarılı.
Sen onu oraya koy. Ben de bunu alayım. Şu peçetemle.
Şöyle bakalım. Çok başarılı bir hamur gerçekten.
Çok keyifli. Yoğurması çok keyifli.
Şöyle hafif havadan şöyle kaldırdım.
Şuraya birazcık un atayım yapışmasın.
Ay pek şeyime gitti. Mis gibi dokunsun elin.
Koyayım.
Biz yiyeceğiz. Kim yiyecek?
Ellerimi de bir yıkayayım. Hemen geliyorum ben. Oh çok şükür hamurumuzu da mayaladık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu
Ekran başında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz sıkılmasın diye bugün birbirinden lezzetli efsane tarifleri bir araya getirdik. Vallahi süper oldu. Şöyle siyah işte. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme iz olur.
olsun.
Ne yapalım?
Olsun.
Beyaz da giyiyoruz, siyah da giyiyoruz. Şunu birazcık açsana.
Ben sıkı da şöyle iyi mi?
Heh, aynen.
Geri mi kıvırayım onu?
Aynen şöyle kıvırım şimdi şekil yapacağız ya.
Ay şu bileziklerin daha bire sormaları. <laughs>
<laughs> Bileziksiz de yapmamam. Vallahi süslü olmak da dert be hanımlar yani ne yapalım ya. Böyle gördük işte.
Bir bana gelsene şuraya şöyle elimin ıslahına.
Atalarımızdan, dedelerimizden böyle gördük efendim.
Tamam.
Süslüyüzdür biraz. Şimdi e, bunları şöyle yapalım. E, şunlar poğaça için olsun.
Hı.
Kaşarımızı da zaten rendelemiş Serpil. Yani, yani bu ekmek için olsun biraz büyük ayırdıklarımı.
Yuvarlıyorum. Çok ince baget ekmeği yapalım mı Nermin? Böyle incecik var ya.
Aynen minik yapacağım. Birazcık uzun yapacağım.
Uzun ve minik.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane poğaçamız olsun. Bunlar da bagetim olsun. beş, altı, yedi, sekiz tamamdır.
Bageti de mi sekiz yapacağız?
Ha, onu da sekiz yapalım. Poğaçaları da sekiz yapalım. Şöyle.
Bence poğaça mı daha çok yapsaydık Nermin?
Öyle mi yapalım?
Pastanın yanında çay falan da yeriz şimdi.
Diyet Serpil. Şey, dikkatli besleniyoruz. Güzel besleniyoruz Serpil.
Ekip arkadaşlarımız yer.
Yer misiniz? Yerler.
Bence yerler.
Yer misiniz?
Bak.
Yeriz yeriz. <laughs> Yeriz yeriz.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Poğaçası var ya, ben yedim, çok güzel oluyor.
Bu simit poğaça efsane. Ha, bak Zafer de artık tanıdı bizi. Kötü olma imkanımız yok. Tamam o zaman ekmeği böyle
Ha, ekmeği dört yapalım Nermin.
Hı, yapalım Serpil.
Poğaçamız çok olsun.
Tamam Serpil, seni mi kıracağım?
Allah razı olsun.
Şöyle. Bunları ayrı pişiririz o zaman Serpil. Poğaçaları ayrı.
Evet tabii tabii başka bir tepsiye atarız.
Tamam. Hı hı. Şimdi e, bu simit poğaça böyle dediğim gibi çok böyle yumuşak poğaça değil. Hani pastaneden alıyoruz ya, simit tadında, hamuru biraz daha böyle sertimsi ama içini böldüğünüzde o içindeki bol kaşar peyniriyle, tabii pastaneden aldığımızda böyle iki lokma. Biz bugün bol koyacağız. E, tel tel ayrılacak. Şimdi ben Serpil bunları yuvarlarken başlayayım yapmaya. Şöyle bakın. Rendelediğimiz peynirimiz var. Şöyle elinizle hiç uğraşmaya gerek yok.
Allah'ım.
Elle açıyorum. Bak. Şöyle buraya bol peyniri koyuyorum.
Bak nasıl güzel. İyi ki poğaçayı çok yaptık Nermin. Ay. Arkadaşlar öğlen yemeğe gitmeyin, poğaçaya gelin.
Serpil ya. <laughs> Serpil ya. Şöyle bakın. Şöyle. Bu birincisi oldu. Çok pratik. Gerçekten ama çok lezzetli. Hamur efsane. Hamurla birçok şey yapabilirsiniz. Simit de yapabilirsiniz hamurla.
Açayım sana böyle.
Olur. Çok böyle büyütmenize gerek yok. Ben biraz daha görüntü olarak böyle minik seviyorum.
İyi midir bu?
Ama burayı iyi kapatın. İyi canım. Burayı iyi kapatın. Neden? Çünkü içinden kaşarlar tepsiye çıkıp da şey olmasın, sıkıntı vermesin size. Tek hamurdan iki çeşit tarif yapıyoruz. İsterseniz hepsini poğaça yapın, isterseniz hepsini ekmek yapın. O gün neye ihtiyacınız var ise efendim. Hı, şöyle. Bu da sosyal medyada bir milyon izlenmiş. Kurabiye iki milyona yakın izlenmiş.
Maşallah maşallah.
Ee, o şey de çok izlenmiş. Kahvaltılık birazdan yapacağız. O çok güzel oluyor. Krep gibi böyle. İçinde kapya biberi var, peynirleri var. İnşallah yetişirse tabii ki.
Yetiştiririz Nermin, dur. Bak şimdi hemen geliyor.
Yetişir yetişir bence de.
Yüksel Bey yukarıdan şey diyor, yetiştiremeyeceksiniz rahat olun diyor, değil mi?
Yo demiyor. Yüksel bugün çok... Hay hayırdır sen? Hayırdır sen? Niye bizimle muhatap olmuyorsun ha?
Aa niye küsmüşüm ki?
Bugün şu, şu konunun doğum gününü kutluyorsun değil mi? Parti var değil mi orada? Geliyorum birazdan vallahi. Kameramanları toplayıp basacağım size. <laughs> Ona göre. Zaten Şiko ilk başta gelmem dedi ya. Ben şuradan bakıyordum hangisini götürsem acaba içeriye? Hangisiyle gitsek, hangi kameramanla? Şöyle bakın güzelce bol peynirli. Allah'ım yarabbim.
İstersen ben onları doldururum, sen bunları hallet.
Aynen.
Gelin mi?
Tepsi hazır. Şey susam birazcık bol gerekiyor ama tabağa dökeceğiz.
Hazır hazır. Şunu
Üstünü komple bulayacağım.
ikisini karıştırmak ister misin?
Hı hı. Biraz daha susam karıştıralım.
Ayrı.
Biraz daha e, susam alayım. O yetmez.
Var var var, rahat ol.
Hı.
Bak şimdi sana getiriyorum hemen.
Aynen. Bakın son bir kez buradan ben göstereyim. Yan tarafa geçeceğim. Bu şekilde bolca koyduk. Tamam mı? Buradan böyle katladık. Bunu da bunun üstüne getirdik ki alttan kaşarlar kaçmasın. Burada da böyle iyice bir yapıştırma yapıyoruz. Döndürüyorsunuz. Şuralarını şöyle birazcık uzun şekillendirme yapabilirsiniz. Ee, şunu vereyim. <clears throat> Ekmekleri birazdan yapacağım.
Benim dört kalmış.
Bakın şöyle biraz susamı karıştırayım. Beyazla koyu susam iyice karışsın. Küncüydü bu. Pardon. Künc, künc. Aferin diyor bak. Şöyle yaptık. Ne yapıyoruz? Burada şöyle güzelce bir pekmezli suyuma batırdım. Şurada şöyle yapıyorum.
Hop.
Tospik.
Sonrasında buna bir küçük şekil vereceğim. En son dokunuş bir şekil olacak. Tepsime aldım. Tekrardan yine bu güzel minik poğaçalarımın her yerini önce pekmezli suya, sonra böyle bol küncünün içerisine batırdım ve tepsime aldım. Biraz aralıklı koymanızı da tavsiye ederim. Çünkü mayalanacak pişerken de böyle iki katına geliyor ya, o yüzden.
Nermin ben de kaşarı galiba çok bol koydum ha.
Olsun, kaşar bol güzel oluyor ya.
Şey gibi oldu, pide gibi oldu.
Aynen, bunun hamuru ince oluyor, iç harcı bol oluyor. Çok güzel gözüküyor. Şöyle.
Kaşarlarımız da bak yapıştırdım, doldurdum.
Şöyle bakın efendim. Evet, şöyle dörtlü sıra halinde tepsiye dizebilirsiniz. Şöyle bir kere daha. Rabbim ne güzel nimetler vermiş. Biz var ya hanımlar gerçekten her şeyden ee, başa çıkabileceğimizin en büyük göstergesi bu. Pastaneden ne alabiliyoruz, alıyorsak aynısını evde yapabiliyoruz. O kadar güzel bir şey ki bu. Ee, üretiyoruz çünkü durmadan üretiyoruz. Üreten herkes kazanacak efendim. Yerinde saymak gerçekten insanı hep geriye çeker. Ama böyle üretip işte e, yapıyorlar, satıyorlar, sipariş ediyorlar.
Ay evet.
Ben çok hoşuma gidiyor. Evde çalışıp üreten hanımların her zaman yanındayım ve çok da takdir ederim. Çünkü bir ara ben de yaptım. Hiç e, yaptığımdan da gocunmuyorum yani. Çünkü e, çalışmak güzel bir şey yani.
Tabii canım.
Çalışıp e, faydalı olmak, üretmek bunlar çok büyük nimetler. Herkese nasip olmaz efendim. Yani çalışan kadınlara ayakta alkışlıyorum.
Bence kadınlar. Nermin bunları bir şey yapmamı ister misin, sana mı bırakayım?
Ben şimdi hemen onları şekillendireceğim.
Tamam.
Onlara da bir tepsi yapalım. Biraz uzatacağım onları çünkü.
Hemen geldim.
Bakın efendim. Şimdi e, poğaçalarımın üstüne de bir de bir şekillendirme yapacağım. Her şeyimiz hazır ki Yüksel.
Ah.
Allah'ın sen.
Allah sen rahat mı ol diyor.
Ha, ne var başka?
E, omletimiz ve şeyimiz var.
Yarım saatimiz kalmıştı. Ama doğum günü de kutladık o yüzden.
Hemen şimdi.
Tavuğu verelim fırına şimdi bence. Bir de kurabiye yapalım. Hı. Dur bunlara şekil atacağım. İkinci şifremiz ne? Serpil söylesin. Hayallerim. Öyle mi yazıyor?
Evet hayallerim.
Hayallerin. Evet, hayallerin ikinci şifremiz. Çok güzel bir kitap geliyor. Kitabım geliyor efendim. Şu an bakın keskin bir bıçakla şunu yapıyorum. Buradan böyle birazcık e, kaşar peynir rendesi dışarı doğru çıkacak. Şöyle. Ben bunları yetiştirmezsem Yüksel'in dilinden kurtulamam. Serpil.
Hadi gel. Biz onu şimdi yetiştiririz. Sen rahat ol.
Doğru, yarım saatimiz var.
Fırına vermemiz gerekiyor. Hep fırınlı şeyler seçmişim ben de valla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alıp gideyim mi fırına onu ben?
Şöyle bak, götür. Baget ekmeklerimizin katlama şeyi var. Şöyle bakın. Açıyorum. Şu şekilde.
Haydi bismillah.
Şöyle katlayıp bunlar sandviç gibi oluyor böyle. Çok güzel kabarıyor pofidik pofidik. Diğer tarafı da hemen açalım Serpil. Sonra silelim.
Hazır, hazır. O da hazır.
Tepsi. Ekmekler de pişsin.
Tepsi de hazır.
Bence tavuğu verelim. Ekmekleri sonra veririz. Sıkıntı yok.
Evet, bence sen onları bana ver.
Hı hı. Hı. Şöyle.
Tavuğumu alayım geleyim ben.
Bunun hepsini dediğim gibi ekmek de yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Burada hava kabarcıklarını oluşturuyorum. Hı. Tamamdır.
Onları bunun üstüne alalım. Burada mayalansınlar bence. Ha?
Hı hı.
Gelsinler. Hadi bismillah.
Aynen.
Hadi sen. Ben üstüne bir örtü örteyim şimdi onun.
Şöyle. Bunların da bir e, üzerine bıçak darbesi yapmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim.
Öbürünü ben aldım bıçağın.
Şöyle. Şöyle. Tek hamlede bu işlemi yapmanız gerekiyor. En son fırına girmeden üzerine bolca ıslak suyla. Ay çok güzel gözüktü. Şöyle temiz bezimi de açayım üstüne.
Yeni gelin örtülerimizi çıkardım.
Evet evet çıkarmışsın.
Tavuğun da üstü açılacak.
Tavuğun da üstünü açmış oluruz.
Zaten tavuk çok uzun süre sürmez.
Hı. Ekmeğimin üstüne suyumu süreyim.
Daha veremeyeceğiz, istersen sürme.
Tamam.
Fırına.
Neyle devam edeyim? Şeyle devam edeyim.
Ee, mayalı olan şeyle, krep gibi olan var ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun üstüne bir su atıver Serpil. Onu da zemine koyalım.
Zemine mi koyalım onu da diyorsun?
Hı hı. Şöyle bak. Şunu şuraya kaldırayım.
Fırça fırça fırça.
Bir saatte efendim ne kadar çok fırın işlemi varsa hepsini bir araya getiren bir <laughs> sunucunuz var. Harika ötesi. Tarifleri çünkü ben dün verdim. Serpil bana tarif gönder, ben de tak tak tak. En favori tariflerim, en çok izlenen tariflerim dedim.
Yetişti.
Do, do, döşe döşe. Oh, bu böyle bol suyu var, bunu da zemine koyalım. Suyuyla pişsin aynen.
Hmm.
Bakın kesmiştik.
Gel.
Şöyle bakalım. Onu da buraya koyduk.
Ben gittim en alta.
Burada da ekmeklerimiz kızarsın. Ters düz yaparız. Bir onu çekeriz, bir onu çekeriz.
Ee, şey yapayım. Pizza görünümlü.
Aynen aynen krebi yapacağız. Nermin'in Enfes Mutfağı'nın simit poğaçaları hazır efendim.
Mis.
Kaşarlar taşmış, ekmeklerimiz geliyor eli kulağında.
Nasıl bakar mısın? Bak bak.
Evet ya, çok güzel oldu. Maşallah, subhanallah.
Hamuru ben ama çok sevmiştim.
İşte yaptıkça e, mutluluk efendim. Biz hep söylüyoruz ya, bir şeyler yapıldıkça, güzelliği gördükçe mutluluk artıyor.
Kurabiyelerini buna mı alalım?
Aynen onu alacağım. Poğaçayı alayım ona istersen.
Poğaçayı şuna vereyim diyorum.
Buraları bir siliyorum.
Ha?
Bakayım ona olur.
Dur ben alayım onu, ver. Arasına sıkıştır onu. Heh.
Yere atmıyoruz efendim ha.
Ha bunu.
Geçen yorumunuzu okudum. Yere şey yapıyorsunuz asla.
Ay tövbe estağfurullah.
Basılan yere asla.
Daha neler. Ben kendim buraya geçeyim ve ben bunu alıyorum artık.
Şöyle bakın. Poğaçamız altı üstü tam güzellikte pişmiş.
Güzel oldu. Altı da çok güzel olmuş.
Kaşarları erimiş. Allah. Bir de yumuşacık. Birazdan ilk o sıcağı çıksın. Göstereceğim iç dokusunu.
Şunu da çocuklar bayılır, o kaşara erimiş.
Aynen. Mis gibi kokuyor.
Seninkiler de yer mi Nermin?
Çok şey gibi oluyor. Cips gibi oluyor ya.
Cips gibi. Benim şey kocaman Batuhan bile şeydir. Anne onları bana bir ayırsana. <laughs> Erimiş diye.
Batuhan ya. Biz dedik gelmiyor o da.
İşte teyzesi koşturuyor.
Diyorsun. Evet o oldu Serpil. O krepi alalım.
Alıyorum.
İkincisini atalım.
Haydi bismillah. Bak bunda kaşarı kaçıyor. Ha.
Şöyle poğaçalarımız hazır. Maşallah. Çok güzel oldular. Şimdi kurabiyelerimi servise alıyorum.
Bak lütfen altını bir çevir. Şuralarını bir göster. Allah aşkına nasıl güzel olmuş.
Şimdi nasıl güzel yarmışız bakın efendim. Yani elimiz yansa da bu güzelliği size göstereceğim. Serpil de öyle, ben de öyle. Bir çatal versene. Ay yaktım vallahi. <laughs> Şimdi kaşığımı alayım ben.
<laughs> Yandı.
Çok yanmayayım. Allah yakmasın. Bakın. Şöyle yakın zoom girelim ekmeklere.
Vallahi ponçik.
Hemen şöyle alıyorum hepsini ve çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde bu güzellikleri sizlere sunacağım. Şöyle döndüreyim mi? Bak. Pastaneden aldığınız fırın ekmeği gibi. Bu kadar güzel, bu kadar muhteşem. Bir hamurdan iki çeşit tarif yaptık. Görmüş olduğunuz üzere bol kaşarlı, şöyle göstereceğim. Aman Allah'ım, güzel yumuşacık bir poğaça yaptık.
Yakacaksın elini.
Bakın kaşarı nasıl içinde uzuyor ve ayrılıyor. Bak, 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 bak. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün bir hamurdan iki lezzet ve ekmek. Ekmeği de şöyle inceleyelim. Bakar mısınız şunun yumuşaklığına?
Çocuklara sandviç Nermin okula.
Bunu tamamen aynen sandviç yapıp dolaba atın, çıkartın, birazcık ısıtın, çıtır çıtır. Bu bir hamurdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.